Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Arkadaşlar 160 takipçiye ulaşmış, 1160 takipçiye ulaşmışız. Buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar vakit buldukça yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Bugün herhalde iki video gelir. Hafta içi fazla video atamayacağım. Derslerim yoğunlaştı. Evet. Bugün bıçak sabah, şimdi bu videoda bıçak modu. Akşam da giysi modu bulabilirsem tanıtacağım. Yarın da ev yapma, yani yaratıcıda ev göstereceğim. Bir de NPC modu buldum. Onu tanıtacağım. Arkadaşlar ilk önce Play Store'umuza giriyoruz. Ve arama kısmına Addons yazıyoruz. Yazalım. Addons. Evet. Şu uygulama en üstteki gördüğünüz Addons for Minecraft. Ona tıklıyoruz. Ha, ben önceden yüklemiştim. Ondan dolayı hemen gelelim. Buradan girelim. Addons'a tıklıyoruz. Arkadaşlar bu arada vakit buldukça cidden yorumlarınızı okumaya çalışıyorum ve çok mutlu oluyorum yorumlarınızı okurken. Arama kısmına Knife yazıyoruz ve tıklıyoruz. Evet, bu modu da bir bakayım da ben mor olanları indirmiyorum. Bakalım. Videosu falan var. Güzel gözüküyor aslında. Bayağı güzelmiş. Biz get olanı indireceğiz. Tıklıyorum. Ve burada uçaklar var gördüğünüz gibi. Burada craftlanması var. Şöyle. Böyle. Burada da böyle var. Halleri. Gördüğünüz gibi. Şimdi get'e basıyoruz. Ve show ads, yani reklam izleme tıklıyoruz. Arkadaşlar bu arada modu sizle birlikte göreceğim. Önceden Google'a araştırmıştım. Bıçak çevirisi Knife'ydi. Şimdi Open'a tıklıyoruz. Ve bizi Minecraft'a ışınlıyor. Cidden bu size çok teşekkür ederim. İzlenmelerimiz de çok güzel devam ediyor. Çok mutlu oldum. Şimdi açılsın. Hafta içi fazla video atamayabilirim. Önceden kusura bakmayın. Oynaya tıklıyoruz. Bir tane Minecraft'ın sesini kapatayım. Yeni dünya oluştura tıklıyoruz. Yaratıcıda başlayalım. Ben düz dünya yapacağım. Sonradan bir alan hazırlıyorum güzel gözüksün diye. Kaynak paketleri. Bu arada önceki videoda traktör videosunda hileleri açmamıza herhalde gerek yoktu. Tam hatırlamıyorum ama. Buradan en alttaki davranış paketlerinden yine en alttakini etkileştiriyoruz. Etkin. Tamam. Kaynak paketleri etkin. Oluştura basıyoruz. Arkadaşlar bu arada herkese cidden çok teşekkür ederim. Bu kadar emek veriyorum. Aşağıdan bir abone olup like atmayı, hatta bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi editte bakalım ne yapacağım, neler yazacağım buralara. Evet, geldik. Bu arada wow, ben şimdi bir şey yapacağım.
Evet. Aa, durun. Bundan sonra evet, bıçaklar burada gördüğünüz gibi. Çok güzel gözüküyorlar. Saldırı hasarı da var. Bir şey diyeceğim. Kurban yani oyunda muhakkak hepiniz koyun inek kesiyorsunuz. Tavuk mavuk. Bundan sonra bıçaklarla kesebiliriz. Biraz zor oluyor ama böyle şöyle göstereyim. Biraz uzun tutmaya çalışacağım. Video 8 dakika olsa anca. Çünkü kısa tutunca da hiçbir şey anlamıyoruz. Çok ses geliyor ya. Cidden böyle bir mod. Şöyle göstereyim. Ben muhakkak şu aşağılarda falan olur sandım ama buradaymış. Burada her rengi var. Bu yaymış. Yaylı tüfekmiş. İsimleri ok. Gece gözü. Bunlar ne alaka ya? Bıçak modu diye indirdim. Değişik değişik şeyler. Bu ne? Bir saniye. Ben bir şey anlamadım. Bu yay olarak da kullanılıyor. Koyunu kestim, bunlar çıktı. Anladım. Şöyle. Bunlar aslında yay olarak da kullanılıyormuş. Gördüğünüz gibi bıçak fırlatıyor hatta. Şöyle bakın. Evet, gördüğünüz gibi fırlatıyor şöyle yakından da. Tüm hayvanları katlettik. <laughs> Tabii tabii. Başka bakalım ne var. Bunu alayım da. Zayıf oku. Ha, bunlar ok diye kullanılıyor herhalde. Bakalım. Ama cidden güzel gözüküyor bu arada. Oo. Sizle beraber anlıyorum ben de. Ondan dolayı böyle lafları görünmez. Bakın yay. Yaylı tüfek. Bunu da deneyelim. Ya, cidden yaya çok benziyor. Bu da yaylı tüfek. Yani şöyle yapıyoruz. Hazırda bekliyor. Böyle gidiyoruz gizli yerlere dolu. Önümüze bir anda böyle hazırlıyoruz. Gizli yerlere gidiyoruz. Önümüze bir anda atıyorum zombi çıkıyor. Öyle. Böyle. Güzel gözüküyor aslında. Şöyle. Bence cidden güzel. Bir saniye. Şimdi bakalım hasar oranı kaç? Bunda yazmıyor. Bir şey deneyeceğim. Şöyle bundan alalım. Ne alabiliriz? Bunu Creeper alalım. Bakalım kaç sıkmada öldürecek. 1 2 3 3. İyi. Bir de yaylı tüfekle deneyelim.
Durun. Bir. Kaçma. İki. Yok, iki olmadı. İki. Şimdi yapacağız ikiyi. İki. Üç. Bu da üç. Bir fark yok ama cidden güzel gözüküyor. Bakın bıçaklar detaylı gözüküyor. Yani hem şöyle de kullanabiliriz. Şöyle, gel bir tane gel. SS Play. Şimdi böyle böyle de yapabiliriz. Yay olarak da kullanabiliriz. Nora yazabileni de indirmeyi deneyeceğim. Bakalım, belki o diğer video, şu anda bu video onun konusu değil. Bilginiz olsun. Ama bence kullanışlı. Yaylı tüfeği atalım, bir de ok alalım. Yani bıçak ok. Ya adamlar hem bıçak olarak yapmış hem de nasıl diyeyim şimdi? Nasıl diyeceğimi düşünüyorum. Hem de bıçak olarak yani bıçak olarak böyle ya nasıl diyeyim? Şöyle bunu böyle vurabiliriz veya bakın bu bıçak bildiğiniz şöyle vurabiliyoruz. Bu da hem böyle hem de ok yardımcılığıyla. Güzel. Ya cidden bilmiyorum ne oldu. Bir şey deneyeceğim. Muhakkak bu geliyordu bu arada. Şöyle gitti, kayboldu. Hem Craft Table'da da deneyelim. Nerede? Burada. Ne istiyordu? Demir, çubuk, kırılmış yani parçalanmış demir. Demir parçacığı. Bir de sopamız nerede? Evet, sopa da burada. Koyalım. Deneyelim. 1, 2, 3 oldu. Gördüğünüz gibi. Diğer elime mi gelmiş? Bu elime gelmiş. Vay, ilk kez böyle bir şey yaşandı. Ciddi mi onu? Buraya koyulabiliyor ama ilk kez bir saniye bir şey deneyeceğim. Hani kalkan koyulabiliyor da bıçağın buraya koyulduğunu düşünüyorum. Bize. Kalkan koyduk. Bir saniye. Çekil şuradan. Beta da buraya koyulmuyor. Şimdi tamam. O zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz kısa oldu, kusura bakmayın. O zaman görüşmek üzere. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları yazın, bildirimleri açın. Sizin için faydalı olur. Görüşmek üzere. Bay bay.